Of Melis ya. Aç şu telefonunu kızım, neredesin sen? Melis, kızım dur dur.
Hayır anne, bak ben polise teslim falan olmayacağım, anladın mı? Ya ben senin kızınım ya senin. Bu pislik yüzünden ben hapse mi gireceğim?
Kızım kaçman yanlış.
Ya bu adam suçlu suçlu. Bir milyon tane davası dosyası vardır savcılıkla. Bana saldırdı, beni tehdit etti. O dururken ben mi tutuklanacağım? Asla olmaz. Bak sakın anne, sakın. O saldırdı bana. Cezasını da gördü. Anladın mı? Benim bir suçum yok.
Melis, Melis peki senin burada ne işin var Melis? Söylesene, ne işin var kızım burada?
Beni tehdit etti. Ege'ye her şeyi anlatırım dedi. Anne bak ben Ege'den vazgeçemem, anladın mı? Ben Ege'yi kaybedemem.
Melis, bak kızım, ne kadar suçtan kaçarsan o suç senin peşini bırakmaz biliyor musun? Hep arkandan gelir yavrum.
Umurumda bile değil. Umurumda değil. Dünya bir pislikten kurtulacak diye ben kendimi yakacak değilim, anladın mı? Ben kendimi korudum. Ben korumasam belki de Zeynep'in başına gelen benim de başıma gelecekti. Anne bunu mu istiyordun?
Of Melis ya, her şeyi karma karışık ettin Melis, her şeyi. Ah, buraya, gel buraya. Hayır Melis.
Anne, anne hayır olmaz.
Melis, hayır.
Anne hayır olmaz. Anne hayır.
Melis, hayır Melis. Melis ne olur. Melis. Melis.
Burada mıydın?
Ha, ne oldu?
Melis nerede? Ses soluğu çıkmıyor, uyuyor mu?
Odasında sanırım. Birazdan bakarım.
Feraye. Zeynep taburcu oluyor.
Yani?
Yani, yani, yani taburcu olduktan sonra buraya mı geleyim yoksa anneme mi gideyim? Sen karar ver dedi bana. Sen ne dersin, ne yapayım?
Ay Bülent umurumda değil. Benim kızımın birçok sıkıntısı varken başkalarının kızlarının sıkıntılarıyla uğraşmak istemiyorum artık. Melis? Me- Me- Melis sen neredesin? Telefonlarımı açmıyorsun. Bütün arkadaşlarını arıyorum. Yoksun. Neredesin sen?
Kimsenin beni bulamayacağı bir pansiyonda kaldım işte.
Melis sen beni delirtecek misin be yavrum?
Senin beni tutuklatmaya çalışmandan iyidir.
Ay Melis ne olur saçmalama ne olur.
Neyse, polisler gelmediğine göre demek ki kimseye bir şey söylemedin.
E söylemedim elbette.
Beni koruduğun için çok teşekkür ederim anne. Bundan sonra da beni görmemiş ol.
Melis sen ne saçmalıyorsun? Kızım bu aldıkların ne?
Anne, bak para lazım para. Anladın mı? Param yok benim hiç.
Ne yapacaksın parayla? Kaçacak mısın Melis?
Anne bak başka çarem yok. O Ragıp denen cani eğer ölürse ben o insan müsveddesi yüzünden hapse falan giremem, anladın mı? Sahi nerede, hastanede mi?
Ay bilmiyorum. Yani hemen ambulansı çağırdım mı oradan gittim. Yani hiçbir şeyden haberim yok.
Melis, Melis bak yavrum bak, bak gerçekten kaçarak bir şey yapamazsın kızım, kaçarak bir şey olmaz, sorunları da çözemezsin.
Ne yapayım anne? Ha? Ne yapayım?
Yavrum gerçeklerle yüzleşeceksin.
Anne, anne benim suçum mu bu olanlar? Bu başımıza gelenlerin hepsi o Zeynep'le anası yüzünden olmadı mı ya? Onların o pisliklerinin cezalarını da ben çekmeyeceğim. Anladın mı? Ya sizin kızınız benim ben. Artık beni koruyun ya.
Melis, Melis, Melis.
Melis. Nereye gidiyorsun sen bu çantayla?
Sana ne ya? Sana hesap mı vereceğim ben?
Kız hesap mı soruyorum ben senden? Annem falan sorarsa söyleyeyim diye dedim.
Eminim söylersin. Eminim benimle ilgili her şeyi hemen yetiştirirsin zaten.
Sen yine ters tarafından mı kalktın?
Tamam yeter. Benimle ilgili her şeyi herkese söylediğinin farkındayım. Özellikle de Zeynep'e bilmiyorum sanma.
Ne saçmalıyorsun sen be? Allah Allah.
Ne oluyor?
Melis, hayırdır kızım, niye bağırıyorsun?
Yine bana sor baba ya. Sadece bana sor. Çünkü yine ben suçluyum değil mi? Zeynep Hanım manşetlerde ama biz yine üçüncü sayfa haberlerine düştük öyle mi?
Melis, ya kızım sen ne saçmalıyorsun ya? Ya bu işin Zeynep'le ne alakası var? Kız can derdinde, sen de Zeynep'in derdindesin.
Benim de canım var baba. Benim de acılarım var. Benim de bir hayatım var. Neden beni görmüyorsun baba?
Melis, abartıyorsun kızım.
Melis abartmıyor Bülent. Ya Zeynep'in duyguları varsa Melis'in de duyguları var.
Biliyoruz onun duygularını. Biliyoruz Feraye. Zeynep'e neler yaşattı ortada.
Peki onun yaşattıkları baba? Senin bana yaşattıkların. Ya ölsem, kaybolup gitsem umurunda olmayacak değil mi baba?